Köklerinden aldığı üretken yapısıyla geleceğe yön veren bir kent. 1973'ten bu yana girişimci ruhları üretime, yatırıma ve ihracata teşvik eden bir sivil toplum kuruluşu. Dönemin şartlarına çevik yapısıyla anında uyum sağlayan, şehrin sanayisine şekil veren duruşuyla sanayiciye yol gösteren Denizli Sanayi Odası, üreten ve ihraç eden sanayi kenti olma misyonunu dün olduğu gibi bugün de büyük bir özveriyle ortaya koyuyor. Ve bu başarı hikayesinin başat aktörü Denizli sanayicisi.
Doğru bilginin peşinden giderek, ilkeli duruş ve büyük bir özveriyle gece gündüz demeden çalışan.
Bugün bu sizin için özel günde bizim davetimizi kırmayarak Denizli Sanayi Odası'nda bizlerle olduğunuz için, bu kahvaltıyı bizlerle paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Vali Bey'in öncülüğünde burada mesleki eğitim masası istihdam hakkında önemli bilgiler alınmış.
Bugün sanayici hem daralan bir piyasada mücadele etmeye çalışıyor, hem de istihdam için gerekli personeli temin edemiyor. Size şöyle aktarayım. Bugün sanayide üretim yapan firmalarımızdan yeterli personel bulamadığı için üretim hatlarını kapatan firmalarımız var. Ya da yeni yatırım yapmak isteyip de personel sıkıntısından dolayı bu yatırımı yapamayan firmalarımız var. Dolayısıyla bu odakta Denizli'nin istihdam problemlerini konuştuk. Bunlar Denizli'nin problemi ama aynı zamanda Türkiye'nin de problemi. Türkiye'de de durum çok farklı değil. EYT'li personel sayısının, EYT haklarının verilmesi, erken emeklilik haklarının verilmesi piyasadaki istihdam dengesini oldukça bozdu. Dolayısıyla bu ve bunun gibi uygulamalarla bugün istihdamda sanayici sıkıntılar yaşıyor. Ha bunun dışında tabii dünya da değişiyor, çağ da değişiyor. Bugün Z kuşağı dediğimiz kuşağın sanayide çalışma isteği ya da bir iş kolunda çalışma isteği kendinden önceki kuşaklar gibi değil. Onlar biraz daha az birikim, daha çok gününü yaşama üzerine bir bakış açısıyla iş hayatına doğru geliyorlar. Çalışma ortamları onlar için çok önemli. Aidiyet duygularının görece daha düşük olduğunu görüyoruz. Bu yine sadece Denizli'nin ve Türkiye'nin problemi değil, bu aslında bütün dünyanın problemi. Sektörlerde, sanayilerde, reel sektörde bununla ilgili önlemler almaya çalışıyor. Ama bu önümüzde duran bir gerçek, önümüzde duran bir problem. Biz Denizli Sanayi Odası olarak Hamilik programıyla Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte bir çalışma içerisindeyiz. 7 okul Denizli'de 7 meslek lisesi Denizli Sanayi Odası üyelerinin vasıtasıyla yönetiliyor. Hamilik yapılıyor. Yani burada hamilikten kasıt oradaki müfredat, orada eğitimin verilme şekli üzerine çalışmalar yapılıyor, destek veriliyor. Göçmen meselesi şu an Türkiye'nin önünde duran en büyük sorunlardan biri. Biz bunu kendi meclisimizde de tartıştık. Şu an toplumda iki farklı görüş var. Bir kesim entegrasyon olması yönünde bir görüşe sahipken diğer bir kesim göçmenlerin ülkelerine gönderilmesi yönünde bir fikir beyan ediyor ama bizim isteğimiz, talebimiz şu. Devlet olarak bu konuda bir politika belirlenmesi lazım ki biz o politikaya uyumlanabilelim. Eğer biz göçmenleri çalıştıracaksak, bugün Türkiye'de yaşanan bu iş gücü problemini göçmenler vasıtasıyla çözmeye çalışacaksak bunun kurgusunun yapılması lazım. Hayır, göçmenlerle böyle bir şey olmamalı, göçmenler ülkelerine gönderilmeli. Evet, buna da uyarız. O zaman başka çözümler bulmamız lazım.